Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Sorduğunuz için teşekkür ederim. <laughs> Soranım yok ama olsun. Ee, şimdi bugün şurada değilim artık. Şurada da değilim, buradayım. Bu sefer de böyle oturarak başlayayım dedim. Önce bir sohbet edelim. Ne oldu, neler bitti, ne yaşandı, neler oldu? Ben anlatayım, siz dinleyin. Bir şey olmadı tabii ki de. Ervan doğum gününü atlattık. Yani geçti. Nasıl geçti? Tabii ki de her böyle özel günde mutlaka acaba bir şey oldu mu, olacak mı sıkıntısı olur ya insanda. Ve o gün gerçekten sıkıntısız geçmez ya. Öyle yani. Bizde o gün e, ne oldu? Tabii ki de doğum gününün en önemli şeyi nedir? Pastadır. Pastamızı yaptırdık, gittik aldık. Baktım oradayken pastada bir şey yok neyse falan. Geldik tam işte dolaba koyacaktım ki erime falan yapmasın diye. Çünkü burası çok sıcak olduğu için. Tam kutusundan çıkarttım, bir baktım pastanın altı kaymış, üst böyle öne doğru yatmış, kenarlar çatlamış, üstündekiler eğrilmiş, büğrülmüş, bir şey olmuş. Yani dedim ki tamam bitti. Yani evet, bunu bekliyordum zaten. Çünkü ne kadar önem verirsen, özen gösterirsen o kadar böyle yani hep bir şey oluyor, bir şey geliyor başına yani. Ay ağlayacağım sinirimden <laughs> bir yandan. Bir yandan zaman az kalmış. Hani herkese saat altı, altı buçuk falan dedik. E, üç, üç, üç buçuk, dört gibiydi bu olay olduğunda. E dedim şimdi hani pastayı ben düzeltsem olmaz. Çünkü pastanın üstündeki bence o balon kısmı birazcık ağırlık yaptığı için oldu. Çünkü getirirken dikkat ettim. Kucağımda tuttum. Üstündeki o balon kısmı birazcık ağırlık yaptı gibi geldi bana. Bilmiyorum tabii sebebini. Neyse işte ben yaptırdığım yere attım, getir düzeltelim hemen falan filan. Bir ben düzeltecektim, sonra dedim ki neyse dedim bunu başka zaman denersin, şu anda yapma. E, sonra götürdük işte denet, e, düzelttirdik falan. Ondan sonra başka bir sıkıntı olmadı. Tabii ki de böyle bir sıkıntı oldu. Daha ne sıkıntısı olsun yani, asıl önemli şey pasta değil midir? Pastadır. Ondan sonra neyse işte geldik eve, hazırlandık falan filan derken Erva hasta tabii bu süreçte. Erva şu anda da hasta. Ee, bir burun akıntısı var, bir öksürük böyle ama şey bir hani bir balgam çıkartacak çocuk ama çıkartamıyor. Uyurken falan da o şekilde. Ee, bu ara herhalde bu şey herkeste varmış yani. Kış geldi, kışın belirtisi. Zaten kışın ben hiç yani en ufak bir grip bir şey kapsam birinden benim daha bitti. Yani burnum düzelse dahi o sesim düzelmiyor kesinlikle. Sesten o boğukluğu hissediyorsun ve konuşurken kendi kendimden rahatsız oluyorum ya. Böyle boğuk boğuk. Neyse öyle böyle atlattık. Kızıma tekrardan e, güzel bir yaş diliyorum.
Umarım e, her senesi yani yaşadığı her gün, her sene e, geçtiği yani ne bileyim yani hani ömrü boyunca umarım ki hep mutlu olur, hep sağlıkla geçer en önemlisi. E, hep de istediği olur inşallah yani. Ne bileyim güzel şeyler diliyorum onun için. Onu da çok seviyorum, buradan söyleyeyim. <laughs> Tam bir papatya ya yani böyle çok seviyorum gerçekten. Bazen böyle çok şey oluyoruz hani sabrımın böyle çok taştığı, sınandığım zamanlar oluyor çünkü gerçekten çok bunaltıyor. Bazen zaman zaman videoda siz de görüyorsunuz. Ama e, çok seviyorum onu. O benim kızım, iyi ki benim kızım. <laughs> Öyle yani başka anlatacağım ne var? Başka anlatacağım bir şey yok. Ee, sizin de hayatınızda güzellikler diliyorum. Umarım sizin de hep istediğiniz gibi geçer. İstediğiniz her şey olur. Bugün böyle güzel dileklerde bulunasım geldi. Şimdi e, ben şey yapacağım. Güzel dileklerimizi dilediysek yerimize geçebiliriz. Benim e, size bir önceki videolarda söylemiştim diye hatırlıyorum. Bu fırının yan telleri falan var ya, ortadaki teli de. E, hep böyle şey kırmızı kırmızı hani leke yani şey zorlu lekeler. <laughs> Onların gitmesini istiyorum. Ben böyle pırıl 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 parlamasını istiyorum ama olur mu bilmiyorum. Bir tane videoya denk geldim. Ablamız diyor ki ben her şeyi bununla siliyorum. İşte duvarları bile bununla siliyorum. Çok güzel oluyor bilmem ne falan. Ben de hem kendim için hem de sizin için deneyim dedim. Eğer sizin de öyle bir sorununuz varsa yapabilirsiniz. Hatta e, ocağı da onunla siliyormuş. Ben de ocağı onunla sileceğim. Ocağım batık çünkü. Göstereceğim. Kınamayın beni. <laughs> E, şimdi önce ama fırının o tel kısımlarını ve içini silmem lazım. Dışını da silmem lazım. Çünkü e, bir şeyler pişirildi edildi ya yani şey lekelendi iyice. Onu beraber deneyelim istedim. E, şimdi hızlıca o bölüme geçelim. Evet, bahsettiğim budur. Görünüyor mu bilmiyorum. Felaket ötesi. Şimdi önce bunu da deneyeceğim. Olmazsa diğer tel kısımlarına hiç girişmeyeceğim çünkü. Boşa zaman kaybetmeyeyim. Neyle yapıyoruz? Canımız ablamız bununla yapmış. Bu makine, bulaşık makinesi parlatıcısı. Bununla siliyor ve gerçekten e, yani baya baya çıkartıyor. Ben de deneyeceğim şimdi. Umarım olur ve bu görüntüden kurtulurum diye düşünüyorum. Şunu önce bir ıslatayım. Bir adet de şöyle süngerimiz. Buna sıkıyorum böyle. Oo, kız daha ilk silmemde çıkarttı. Hmm, dur sileyim. Göstereceğim size. O nereden bulmuş bunu? Hmm. Ay vallahi çok sevindim. Daha ilk silmede çıktı.
Göstereceğim şimdi size farkını. Ve öyle zorlamıyor da biliyor musunuz? Direkt sürdüğünüz gibi çıkıyor. Bakın şöyle göstereyim. Zaten muhtemelen görünüyordur. Yani şu kısma bakın, şu kısma bakın. Umarım görünüyordur. Şimdi ben bunu ne yapacağım biliyor musunuz? Farkı anlayın diye. Ben bunu suyun içine şey yapacağım bir tane. Ee, benim leğenim de kalmamış ya. Neyi de yapacağım? Hmm. Neyse şunu da yapayım da yıkarım. İçine azıcık su doldurayım, şöyle sıkayım. Bu kadar kolay mıydı ya? İnanın hiç zorlamıyor. Bir şu kalın kenarlar zor oluyor. Onlar da şey, hani kalın ya şeyi, demiri, ama çıkartıyor. Şu an rahat hareket edemiyorum ama şey yapacağım, üzerime bulaşır diye. Önlüğümü takayım da. Keşke bu zamana kadar yapsaydım. Ne bileyim ben. Daha yeni denk geldim valla. Siz de böyle arıyorsanız deneyin. İnanın gerçekten şey... Hani bazıları yapıyor ama olmuyor. Deniyorsun ama olmuyor. Bunun hakkını verelim.
Keşke bu tarafı silerken arka taraf da temizlense. Orayı için uğraşmasam. Videom kesildi çünkü yine arandım. Bundan sonra telefonumu uçak moduna alacağım. Geçenlerde aldım. O zaman da aramışlar aramışlar ulaşamamışlar. <laughs> Onun öncesinde ben herkesi aradım. Onlar açmadılar. Sonra ben de video çekeceğim diye uçak moduna aldım. Onlar beni aramışlar, bir şey oldu sanmışlar. Ama videom kesiliyor böyle. Şu ara kısımlar zorlayacak gibi ama yani zorlayacak gibi dedim. E, mesafesi şey kısa, arası boşluğu kısa olduğu için tam böyle verimli iş yapamıyorum. O yüzden bununla idare edelim artık üstüyle. Uy. Hep yağ lekesi. Teknoloji ilerliyor. Ama hala böyle kendi kendine temizlenen şeyler yok ya. Yani her şey kendi kendine temizlense ya. Temizliğe harcadığımız vaktimizi biz de başka şeylere harcasak ya.
Hayır, senin nereden aklına geldi bunu bununla silmek yani? Benim niye aklıma gelmedi? Böyle şey oluyor ama deneyince insan, ha evet ya doğruymuş, bunu daha önce ben niye düşünmedim ki oluyor. İşte o an aklıma gelmiyor. Vallahi bir şey diyeceğim de daha da uğraşmayacağım. Bu kadar olduğuna şükür. Kolumdan, yani şu omzumdan ağrı girdi. Fıtıklı insanım ben. Şimdi bunu atayım da göstereyim size. Ne hafızamın dolması bitti, ne arayan bitti gerçekten. Şimdi hafızam dolmuş, o yüzden kapandı. Daha geçen aldım iki yüz gigabaytlık yer. Nereye gitti ben anlamıyorum. Neyse şöyle göstereyim. Şu kısımları dediğim uğraştırıyor. Çünkü küçük olduğu için böyle çok şey yapamıyorum. Ama uğraşılırsa yani onlar da çıkar. Şu anda bile gayet çok iyi oldu bence. Yine bu kısımlara ben canım sıkılınca uğraşır silerim ya. Size göstereyim de. Şimdi fırınımı da sileyim. Ama tellerini yok ya, fırını silmeyeyim tellerini. Şimdi gerçekten omzum ağrıyor. Ocağımın üstünü sileyim ben bence. Tamam öyle yapalım bu seferlik. Şunlar bir de onunla silinebilir. Ben bunları da sevmiyorum. Böyle üzerlerinde hep leke var. Oluyorsa pırıl pırıl olsun. Şimdi şöyle sıkacağım üstünü.
Bu kısmı hiç sevmiyorum. Şu bezi kırk kere yıkıyorum çünkü. Ay geçen gün bizim şurayı bir sinek bastı. Yani sinek mi? Sivrisinek değil de öyle ufak ufak böyle böcek gibi uçan sinekler var ya, onlardan. Camın üst, yani camın değil şeyin, ışıkların iç tarafına dolmuşlar mı? Bir de tavan full komple istila etmişler resmen. Şey dolmuş mu? Yerler hep halılar öyle mi? Dedim nereden geldiniz siz? Sonra bir ilaç falan sıktık da. Allah affetsin, ölen öldü, yaşayan işte tepede yaşadı. Sonra gittiler ama. Sizin de böyle evde yaptığınız pratik işinizi kolaylaştıran şeyler varsa bana söyleyin, ben de yapayım ya. Böyle kolayın da kolay olan şeyler varsa, ne bileyim bazı şeylerin pratiği varsa söyleyin. Komşu komşunun pratiğine muhtaçtır arkadaşlar. Yeter, senin üstünde çok fazla durmuyorum çünkü zaten sen yine aynı şekilde geliyorsun.
Böyle. Şimdi şey yapacağım. Bir tanesini bunun mesela, bunu da şöyle yakından göstereyim. Siyah ama ne kadar görünür bilmiyorum. Bunun da bir tanesini şimdi şu pirille, piril mi bu? Neymiş? Bir takvimmiş. Onunla bir sileceğim. Bakalım çıkıyor mu? Bunu nasıl anlayacağız kız? Oy. İlla ki onu çıkartan bunu da çıkartır yani. Ay şunun üstüne yapmayın. Hmm. Bunu da çıkarttı. Vallahi deneyin. Ama şimdi neyse ya, yaptım bunları da yapayım şöyle de. Bunların üzerine su tutarım. Kururlar. Allah gücü istiyordur. Şunu da deneyeceğim mesela. Bunun da üstü böyle lekeli. Sonuçta parlatıcı bunu da parlatsın. Demedim bunu. Bunu anlamam için kuruması lazım. Şöyle ocağım. Şu kısımlara da uğraşmak lazım. Yine iyi, ben üstünden geçtim ama uğraşırsak bunlar da çıkar. Çünkü yani koskoca yağ kuruntusu, kuruntusu, kurusunu çıkarttı. Bence olabilir. Denemek lazım. Onu daha geniş bir zamanda yaparım artık. Size şöyle suyumu da göstereyim. Bakınız. Bunun büyük çoğunluğu fırından çıktı. Köpük olmasa daha iyi görecekti. Yani şöyle görünmüştür diye düşünüyorum. Şimdi bugünlük benden bu kadar. Aslında gerçekten niyetim fırınımı tamamen silip ve o şekilde hani e, yağ kirlerini çıkartmaktı ama ben kendimi çok vererek yaptığım için yani inanın parmaklarımda güç kalmadı. Onu daha geniş bir zamanda yaparım ama en azından siz de görmüş oldunuz işe yaradığını. Ben yine böyle e, hani pratikçe işimize yarayacak şeyleri dener sizlere gösteririm. Ama sizin de eğer denediğiniz böyle şeyler varsa bana yorumlarda yazın. Ya da benim yapmamı, denememi istediğiniz, hani göstermemi istediğiniz şeyler varsa yorumlarda yazın. Elimden geldiğince yardımcı olmaya ya da göstermeye çalışırım.
Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinize sevgiler.